Bu endişeler gerçekten hakim. Sizce haklı endişeler mi Ali Kemal Bey? Hem onu sormak istiyorum. Hem de tabii şüphesiz ki bu süreçle ilgili az önce de belirttiğim gibi kulisler vardı. İşte AK Parti'nin, başta iktidarın ve tabii DEM Parti'nin bilerek şeffaf olmadığı, çünkü 2015'te yaşanan süreçte şeffaf olunduğu takdirde işte sürecin zarar görebildiği gibi bazı kulisler yansımıştı gündeme. Yani o yüzden belki bundan sonraki süreçte yeterince şeffaf olmayacak. Ama siz gelinen noktada endişeler ve karşı çıkışlarla birlikte süreci nasıl görüyorsunuz? Hani bugün İYİ Parti'den bir örnek verdik. Mecliste aslında bu meseleye farklı bakan bir parti olarak ama sadece İYİ Parti'de değil şüphesiz ki toplumda da var. İşte Zafer Partisi'nde, benzeri partilerde de var. Bunlar da nasıl aşılacak? Neler söylersiniz?
Ya şimdi endişe var. İki tarafta var da en büyük endişe duyması gerekenler belki Güneydoğu'daki insanlar. Yani sonuç olarak yıllar boyunca işte bağımsızlık hedefiyle başlayıp sonra özerklik hedefine indirgenip günün sonunda işte bizim hiçbir talebimiz yok, sadece tanınmak istiyorduk. Onu da aldık. Bundan sonra herhangi bir şey yok denen bir noktaya vardılar. Yani bugün bizler tabii ki bunu takdir etmesek bile o bölgede bir grup insan yıllarca bu adı konmuş hedefler için gitti, öldü ve bunlar ve bu insanların yakınları da şimdi herhalde şunu sorguluyordur. Yani bütün olay bu mu? Dolayısıyla bu hedefi koyan kişi, yani oradaki yıllarca binlerce insanın dağa gitmesi için vesile olan kişi bu hedefinden vazgeçtiyse, zaten biz bizim derdimiz bu değildi demeye başladıysa burada en azından batıdakilerin çok sıkıntı duymasına gerek yok. Yani İYİ Parti'nin, Zafer Partisi'nin. Çünkü günün sonunda en azından işin şey kısmının biteceği ortada. Nedir? Silahlı kısmının biteceği ortada. Şehitlerin gelmeyeceği ortada. Bu noktada bir kazanç var. Yani eğer bu işe bir kazanan kaybeden haliyle bakılırsa kazanan taraf şu an için Türkiye. Hani işin bir şey tarafıyla bakılacak olursa, askeri tarafıyla bakılacak olursa. O nedenden dolayı İYİ Parti veya Zafer Partisi'nin ben dile getirdiği kaygıların çok hani isabetli olduğunu düşünmüyorum. Bulundukları noktadan daha ileri gidemezler. Hani şu olursa ne olur derler. Hani tekrar silah sarılırsa. Tekrar silah sarılırsa işte yine mevcut durumun çok ötesine geçmez. Çünkü bölgede sosyoloji çok ciddi bir şekilde değişmiş. Yani eskisi gibi insanların silahlı faaliyetlere katılımı noktasında katılımı görülmüyor. Yani toplumun sosyolojisi değişmiş. Bundan dolayı mecliste bu işin görüşülmesi de doğru. Çünkü zaten yıllardan beri CHP'nin en azından çizgisi buydu. Bu iş meclise çözülür deniyordu. Bugün için bakıldığı zaman mecliste komisyonlarla bir şeyler yürütmeye çalışacaklar. Varılan noktada en azından ana muhalefetin bulunduğu noktanın çok ötesinde değil. Ya bazı tavizler verecek ama taviz o demiyorum. Bu sürecin normal şeyi nedir? Günün sonunda bazı insanlar affedilecek. Ama zaten böyle bir olayın, sürecin bitmesi için af seçeneğinin olmayacağını düşünmek zaten hayal olurdu. O da kendi doğal seleksiyonuna gelişiyor.
Eğer hani süreç gizli yürütülüyor. Yani normal geçen sefer çok göz önünde yürütüldü ve sonucunun da iyi olmadığını gördük. Eğer daha isabetli olacaksa bence denenebilir. Yani bu süreçte devlet ne taviz vermiş olabilir ki? Yani kalkıp şey mi verecek? Hani gel size özellik veriyorum diyecek hali yok. En fazla kişisel tahminim dağdaki insanların bir kısmının Türkiye'ye dönüş yolunu açacaktır. Bu da zaten beklenen bir şey olabileceği. En fazla hani Suriye'nin kuzeyinde bir Kürt oluşumuna onay verir mi? Ya Türkiye'nin orada Suriye'nin kuzeyinde Kürt oluşumuna onay vermesi PKK ile yaptığı görüşmeler veya PKK'ya vereceği bir tavizden ziyade daha çok uluslararası güçlerle alakalı bir durum. Yani burada bugün zaten bir görüşme var Suriye'de. İşin bir tarafında kim var? Amerika var, Fransa var, Colani var, bir de PYD var. Yani bu işin PKK'ya verilen bir taviz olmasından ziyade zaten Türkiye'nin müttefik dediği ülkelerle olan bir sürecinin sonucu. Ondan dolayı ben işte hani siz Suriye'deki bölgeyi de tanıyın, hadi biz de aşağı ineriz diye bir taviz verildiğine de inanmıyorum. Orada tamamen uluslararası bir boyut var. Yani Türkiye açısından bence kazançlı bir durum. Ve bölgedeki insanlar da demek ki artık bu süreçten yoruldu, bıktı. Kan dökülmesini istemiyor. Yani bu açıdan desteklenmesinde bir sorun da görmüyorum. Münferit eleştiriler gelecek mi ama gelecektir ama onun da çok abartılacak noktada olacağını da tahmin etmiyorum. Çünkü toplumun artık bu işlere pek tahammülü kalmadı ve beklenen tepkiler de görmedi. Bugün Öcalan'ın videolu mesajını dinledik. İşte ne oldu? Hani ortalık birbirine girmedi. Yani artık bunları açtı.
Ben burada özür dilerim.
Evet.
Özür dilerim, söze girebilir miyim?
Yani şimdi bu videolu mesaj üzerine tabii biz de şunu sorduk Ayhan Bey geçerken.
Ben taviz verilecek derken.
Şimdi cezaevinde olan başka kişiler de var. İşte Ayşe Barım'ın biliyorsunuz 30 yılla yargılandığı bir diğer duruşmayı gördük. Öte yandan belediye başkanları var. Adana Belediye Başkanı da tutuklandı yeni olarak. Şimdi Mehmet Murat Çalık, Beylikdüzü Belediye Başkanı, sağlık durumu ile ilgili sürekli bir sıkıntı çıkıyor, hastaneye kaldırılıyor. Hani yargılanmaz değil kimse, hep söylüyoruz ama tutuksuz seçeneği neden olamıyor meseleleri var. Kimileri kilolar üzerinden karşılaştırma yapmış. İşte Öcalan kilo alıyor da niye diğerleri kilo veriyor? Ben hiç o magazinsel kısma girmeyeceğim ama tabii ki.
Gereksiz bir benzetme.
Efendim?
O gereksiz bir benzetme. Şimdi Öcalan'la kalkıp
Evet tabii. Sosyal medyada da biliyorsunuz bazen fazla tık alabilmek adına da <laughs> kimileri bu tarz yorumlara girebiliyor. Ben hiç girmeyeceğim ama değinmeden de edemedim açıkçası. Trajikomik bir karşılaştırma olduğu için. Ama şuraya geleceğim. Mesela şunu sorduk biz. Hani bu akışı hazırlarken acaba İmamoğlu da cezaevinden APO gibi video yayınlayabilir mi diye sorduk. Sizce bunun cevabı da belli midir? Onu da sormuş olayım ve neler eklersiniz bu süreçle ilgili Ayhan Bey?
işte canlı yayın yapacaklar diyorlar.
Evet ama tabii onay prosedürlerinden geçiyor biliyorsunuz. Gerçi bu mesele de elbette onay prosedürlerinden geçmiştir. Ayrı konu, haklısınız. Orada TRT'de canlı yayınlanacak mı göreceğiz.